Hangi antlaşmayı kim imzaladı? Mondros Ateşkes Antlaşması Rauf Orbay tarafından imzalandı. Sevr Antlaşması'nı Reşat Halis, Rıza Tevfik ve Hadi Paşa imzaladı. İmzalamaya gönderen hükümet ise Damat Ferit Paşa hükümetiydi. Gümrü Antlaşması Kazım Karabekir tarafından imzalandı. Batum Antlaşması'nı da Kazım Karabekir imzaladı. Kars Antlaşması yine Kazım Karabekir tarafından imzalandı. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'nı Yusuf Kemal Tengirşek ve Fevzi Çakmak imzaladı. Afgan Dostluk Antlaşması'nı Yusuf Kemal Tengirşek imzaladı. Moskova Antlaşması'nın imzacısı Ali Fuat Cebesoy'dur. Londra Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi adına katılan Bekir Sami Bey'dir. Mudanya Ateşkes Antlaşması İsmet İnönü tarafından imzalandı. Lozan Barış Antlaşması'nı İsmet İnönü, Rıza Nur ve Hasan Saka imzaladı. Haliç Konferansı'nda Ali Fethi Okyar yer aldı. Bozkurt Lotus olayında Mahmut Esat Bozkurt öne çıktı. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'nı Tevfik Rüştü Aras imzaladı. Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsil temsilcimiz Cemal Hüsnü Taray'dır. Balkan Antantı'nı Tevfik Rüştü Aras imzaladı. Montreux Antlaşması'nı da Tevfik Rüştü Aras imzaladı. Sadabat Paktı'nda yine Tevfik Rüştü Aras görev aldı. İlk NATO daimi temsilcimiz Fatin Rüştü Zorlu'dur. Not, Türkiye, Milletler Cemiyeti'ne bin dokuz yüz otuz iki, NATO'ya ise bin dokuz yüz elli iki yılında katılmıştır.